Popcorn'da bu akşam ve bu hafta boyunca yayında karşımda Eda Baba var ve e, hatırlıyor musun Eda? Hoş geldin öncelikle.
Hoş buldum.
En son biz Zoom'da seninle bir e, yayın yapmıştık. Aa, kaç? E, senin aile albümü çıkmıştı o zaman.
Evet.
Yeni çıkmıştı. Bahsedeceğiz hem o albümden hem de yenisinden ama şu parçayla biz bir giriş yapalım yayına. Güneş Daha Güzel Doğacak.
Artık güneş daha güzel doğacak. Yüzündeki çizgileri dolduracak. Kaybettin
Evet, bize bu parçanın hikayesini anlat hemen hadi.
Hemen anlatayım. Hmm, şarkıyı yazalı bayağı oluyor.
Ama dört ay önce çıkarmışsın.
Ee, evet.
Yani yaklaşık beş ay önce falan.
Evet. Yani bazı şarkılar e, bir hikayeyi anlattığın, çok içselleştiğin bir durumla özleşiyor ve onu hemen paylaşmak çok kolay olmuyor.
Hı hı.
Bu benim böyle zor bir dönemimden çıkarken yazdığım bir şarkıydı.
Ne gibi?
Ee, hayatın beni biraz zorladığı, insanlara karşı evet hayal kırıklığı yaşadığım ve böyle artık kimseye güvenemeyeceğim dediğim böyle bir e, dönemin çıkışında ya hayır, yani aslında kaybettiğin sandığın her şey e, belki de sana bir şey katmıştır, yeni bir bakış açısı getirmiştir diye bu, bu, bu fikirlere uyandığım bir dönem yazdığım şarkıydı.
Yani böyle ruhsal bir dönem mi? Hı hı. Hı.
Hatırlıyorum böyle yatağın ucunda, ayak ucunda oturup e, güneşin gerçekten çok güzel yüzüme vurduğu böyle sabah saatlerinde yazmaya başlamıştım şarkıyı. Ama zamanını bekledi ve e, son yayınladığım albümde çok da güzel yerini aldı. Klibini de ben çektim. Böyle bir hikayesi var. Söz müzik bana ait.
Klibi ben çektim dediğin kamerayı koymuşsun oraya.
Seviyorum. Gibi değil mi? Güneş kaçıyor. Ya çok güzel bir ekip vardı. Tabii hani klibi çekmek, evet hani o bir fikirle gitmek, e, nasıl görmek istediğini, nasıl anlatmak istediğini.
Şaka yapıyorum tabii ki. Nedir oradaki fikir? Anlatmak istediğin o yolculuk falan mı?
E, yolculuk tamamen öyle. Yani aslında bir yolculuktayız ve bazen bizim seçimlerimiz, bazen değil gibi gözüken her şey aslında başımıza gelmesi gereken şeyler gibi bakıyorum.
Hı.
Bu beni, bu fikir, böyle bu bakış açısı beni rahatlatıyor açık, açıkçası. Hepsinin bir sebebi var. Başta hmm, istemediğimiz, hoşumuza gitmeyen bir şey gibi olan her şeyin de bir sebebi var. Ee, bir de doğa ne zaman çok sıkışmış hissetsem e, bir bütünün parçası olduğumu hatırlatıyor bana. O da iyi hissettiriyor. Ee, umudun insanın içinde bitmemesi güneşle çok özdeşleşiyor kafamda. Her sabah doğması gibi. Hikayesi bu aslında klibinde.
Daralınca kaçtığın bir yer var mı?
Ee, var. Çanakkale'de olmayı çok seviyorum. Yani böyle o kadar kaçmaya vaktim varsa oraları çok seviyorum. Ee, yaşadığım yerde denizi görebileceğim bir mesafede gidip yürüyüş yapmak hoşuma gidiyor.
Hı hı.
Ama böyle de uzun uzun bir vakit varsa kaçmalık, havası suyu güzel, doğası güzel yerlere gitmeyi seviyorum.
Peki bu en son...
Klibi de bir yandan izliyoruz, hoşuma gitti. Ya mesela bakınca bana bunu hissettiriyor.
Evet evet.
Yani o güneş ışığı, yeşillik, ormanın içinde bir yolculuk yapmak hafifleten bir his.
Hı. Sadece e, spiritüel değil, aynı zamanda duygusal bir şeyler de yaşamışsın galiba. Bunu da mı vermek istedin o son kavuşmayla beraber? Sanki birine doğru gidiyorsun orada, değil mi?
Evet. <chuckles>
Değil mi? Öyle bir şey var, evet. Mesaj anlaşıldı.
Mesajlarla dolu.
Dolu bir klip. Eline sağlık ve emeği geçen herkesin de aynı şekilde.
Evet.
Peki Eda Baba'yla devam ediyoruz yayına. Seni bu kadar şöyle baktığın zaman özgüvenli görünmeni ve hissetmeni sağlayan şey ne Eda?
Öyle mi güven, öyle mi gözüküyorum? Bunu kazanmak için uğraştım ya.
Bence öyle görünüyorsun. Uğra- Gerçekten mi?
Yani evet, çünkü e, ellerinden geleni yaptıklarını biliyorum aslında çevremin ve ailemin ama özgüven kazandırmakla alakalı bir genel bir şeyimiz var bence bu ülkede, bu topraklarda.
Hı. Nasıl yani?
Öğretil yani e, daha dışa dönük, e, her şeyi yapabilirsin hissini vererek büyütmek. Yani mesela işte bir parkta, bahçede düşsün, kirlensin, istediğini yapsın, gerekirse ufacık dizini de yaralasın diye rahat bırakılan çocukları görmek bana hani çok rastladığım bir şey değil ve gördüğümde çok hoşuma gidiyor. Çünkü bence oralarda başlıyor özgüveni almak.
Hı.
Tek başına bir şey yapmayı öğrettiğinde küçük yaşta, evet.
Tamam, aileden başlıyor. Ailen senin bu konuda şanslısın.
Ee, evet ama yani tabii şey de oluyor, dış dünyayla bağlantı kurmaya başladığında, işte okula gittiğinde o akran zorbalıkları, bir, bir yer birileriyle kıyaslanmak, senin aklında e, bu tuzaklar oluşuyor.
Hı hı.
Biriyle kıyaslamak, bir durumla kıyaslamak.
Bun- bunları yaşamadın sen hiç.
Yaşamaz olur muyum canım? O, tabii ki canım.
Yaşadın mı? Akran kıyaslamaları falan.
Yani şey, şöyle oluyor özgüven. Kendini ne kadar doldurursan e, ve aslında herhangi bir konuda o kadar da ispat etme gereği duymadan kendini doldurursan, bence o kendiliğinden gelen bir şey yani.
Hı hı.
E, kendimi iyi hissediyorum. Elimden geldiği kadar iyi ifade etmeye çalışıyorum. Birilerine bir şey ispat etmek için değil, mutlu olmak için yaşamaya çalışıyorum. Belki de onun bir sonucu olarak böyle bir his, bir şey geliyordur dışarıya.
Hı. Peki e, aynı soruyu daha başka bir yerden soracağım.
Tamam.
Kendini e, sana en çok özgüvenli hissettiren spesifik konu nedir? Var mı öyle bir şey? Mesela
Sahnede olup şarkı söylemek.
hmm, mesela çok güzeldi. Harika. İşte bu. Aslında en başta soracağım soru buydu. <laughs> Sen başka yerden bakınca e, bu havada kalmasın diye bunu da sormak istedim. Çok güzel bir cevaptı. Eyvallah. Birazdan buradayız. Eda Baba ile beraber yapıyoruz yayını.
Eda Baba ile Popcorn'a devam ediyoruz. Albüm. Ee, en son albümde yine beraber aile albümünde yani Zoom'dan bile olsa bir yayın yapmıştık.
Evet.
Şimdi buraya neyse ki çok şükür artık böyle bir, bir şeyimiz.
Bir başka albümle karşındayım.
Evet. Anlat bakalım neler yaptın bu projede.
Koza, son çıkardığım albüm.
Evet.
Ee, içinde dokuz şarkı var. Hepsi beste.
Hı hı.
İki tanesi benim. Bir tane Şenceylik şarkısı var. Ee, albümün giriş şarkısı. Bence harika bir giriş şarkısı. Kupalar. Ee, Pinhani'den bildiğimiz Sinan Kaynakçı'nın bütün şarkıları yazan aslında yani ekibin kendisi.
Hı hı.
Ee, Sinan'ın üç tane şarkısı var. Üner Demir'in iki tane şarkısı var derken böyle dokuz şarkılı kocaman bir albüm. Öncesinde biraz durduğum, konserlere ara verdiğim, o dönem işte ekibin e, değiştiği, benim biraz durup kendime, hayatıma, müziğime uzaktan bakma e, arzusunda olduğum bir dönemin meyvesi, sonucu bir albüm.
Hı. Nasıl eleştirdin kendini peki yaptığın işleri? O uzaktan baktığın zaman ne gördün orada?
Ee, aslında yaptığım işlerin altının hepsine imza atarım. Ama e, şeyi hep söylüyordum arkadaşlarıma. Yani ben böyle gitmek istiyorum da sanki böyle iplerle beni bağlamış çekiyorlar, patinaj çekiyor gibi hissediyorum. Bir his vardı.
Hı hı.
E, durunca şunu fark ettim. Belki de ben çok benzer şeyler yapıyorum ve artık benim için zamanı dolduran şeyler, yeni bir şeyler denemeliyim.
Hı hı.
E, genelde sabırsız bir insanımdır. İstediğim şey olmayınca biraz canım sıkılır, etrafımda canını sıkarım. Bunun pek de faydalı bir şey olmadığını fark ettim.
Bak, bunun arkasına Burcun ne gelir sorusu.
Kova.
Kova.
Yükselenim de Başak'mış, onu da yeni öğrendim. Yani böyle biraz e, ne yapmak istiyorum hayatta? Yani mutluluk aslında benim için ne? Çünkü şey kafa karıştırıcı oluyor. E, hep böyle sevdiğim şeyi işime dönüştürmüş olmaktan mutluluk duydum ve övündüm. E, ama bu bir beraberinde kaygı da getiriyor.
Hı.
Yani çok fazla şey üretmek, çünkü bunu istiyor her şey sistem. İşte rakamlarla yaptığın işin değerinin belirleniyor olması, bununla savaşmak derken kayboluyorsun. Yani bu bir iş mi?
Hı hı.
Sevdiğin şey mi? Çünkü benim için hayata bir, evet çünkü benim için hayata anlam katmak için bir yol müzik yapmak.
Para kazandığın bir şey mi?
Ee, arada durmak lazım.
Sonuç?
Ee, yaptığın şeyleri şöyle bir önüne koyup e, sağlamasını yapmak lazım. Ve hatırlamak lazım.
Hı hı.
Neden başladığımı hatırladığım zaman hafifliyorum.
Çok güzel.
Bunu çıkarttım. Kozama girdim. Kendime bunları hatırlattım. Bazı şeyleri öğrendim ve çıktım.
Hem
Hazırım. Şarkı söylemeye, sahnede olmaya hazırım.
helal. Evet, herkes e, teker teker şarkı çıkarırken, single çıkarırken sen dokuz parçalık bir albüm çıkardın.
Eda Baba'yla Popcorn'a devam ediyoruz. Unutamadığın bir çocukluk anın var mı?
Hmm, unut, unutturulmayan birkaç şey geliyor aklıma, böyle hani aile içinde konuşulup gülünen hikayeler var. Ee, çok küçüğüm, yaşımı hatırlamıyorum. Tam da böyle hani o mahallede rahat rahat oynadığımız yılları bir hayal et. Ee, sabahtan akşama kadar herkes birbiriyle arkadaş falan.
Evet.
Sokaklarda yine deli gibi oynuyoruz. Ne neydi nedeni bilmiyorum. Bence bunu bizimkiler de bu kadar detayını hatırlamıyordur ama ablam biriyle kavga etti ve böyle ablamı hırpaladılar.
Hı hı.
Ben de gidip onları ayırdım. Ablamla aramızda dört yaş var ve ben hatırlayamayacak kadar küçüğüm, düşün. Hani acaba kaç yaşındayım, ablam benden dört yaş büyük. Gittim önce onları ayırdım, ablamı kurtardım. Sonra da eve gittiğimizde şey demişim. Ablamı biraz azarlamışım. Sen neden hakkını yedirip dayak yiyorsun diye. <laughs>
Çok iyi. <laughs> Muhteşem.
Aramızda çözüyoruz. Dışarıda koruyorum.
Çok iyi.
<laughs> Canım ablam.
Gerçekten
<laughs>
ablaya selamlar buradan.
Selamlar olsun.
Bir daha hakkını yedirtmedi ama. Vay be.
İnsan ablasının olması çok güzel bir şey.
Eda Baba ile Popcorn'a devam ediyoruz. Şimdi Türk pop müziğinin, yani bu yayının herhalde en zor sorularından biri olabilir bu. Çünkü çok fazla cevabı var.
Evet.
Ee, en ikonik şarkısını soruyorum sana.
Ben de bu soruyu sorduğunu biliyordum, düşündüm. Yani muhtemelen Sezen Aksu'lar, Tarkanlar ve daha bir sürü isimden çok söylenmiştir.
Oo tabii.
Onlardan söylenecek çok eminim.
En çok söylenen Sezen Aksu, onu söyleyeyim.
Benim de direkt aklıma ilk o geldi.
İkinci sırada Tarkan var. Ee, Kenan Doğulu.
Sonra düşündüm, benim benim bestimde kimler vardı gençken özellikle dinlediğim.
Öyle gidiyor.
Candan Erçetin, çok zarif bulurum, çok beğenirim sesini. Ee, onun en ikonik şarkılarından biri bence Onlar Yanlış Biliyor.
Onlar yanlış biliyor, kimsenin suçu değil bu. Onun suçu değil bu. Kader oyunu değil bu. Bu benim suçum.
Peki, çok güzel şarkı. Ee, ama daha da önemlisi bu şarkıyı ikonik yapan şey sence nedir? Yani bunu, buna cevabın bence daha önemli burada.
Klibi, evet.
Klip. Klip parkta çekilmiş bir klip.
İşaret diliyle nakaratı söylediği, nakaratı işaret diliyle söylüyor.
İşaret. Hı hı.
O böyle bir hmm, bir, bir farkındalık getirmişti o dönem, hatırlıyorum. İlham verici bence.
İşaret diliyle söylemesi mi şarkıyı ikonik yapıyor sence?
Evet. Evet.
Okey.
Görseli özellikle.
Görsel olarak.
Şarkı da çok güzel bu arada. Ben de söyledim.
Peki, o çok güzel. Şarkıyla alakalı ben şimdi görsel, işaret dili başka bir şey. Ama şarkıyla alakalı seni etkileyen kısım ne? O önemli, o daha önemli. O başka bir şey, görsel kısmı.
Bence sound'u o dönem için güzel bir denemeydi.
Hı hı.
Sözlerini zaten çok seviyorum. Söylemek bir kere çok keyif veriyor.
Söylüyorsun bunu sahnede.
Evet. Sahnede uzunca bir zamandır söylemedim ama YouTube'da bir cover'ımız var.
Eda Baba ile Popcorn'a devam ediyoruz ve şimdi geldik programın artık sonuna. Veda edeceğimiz parçada Annemlere Sen Anlat.
Geceleri bana bir şeyler fısıldayan rüzgarlara, çocuklara, mısırlara, martılara, annemlere sen anlat neden böyle suskunum. Annenlere sen anlat neden aramıyorum, sormuyorum.
Ee, var mı söylemek istediğin bir şeyler? Ee, bütün bir hafta boyunca birlikteydik bu stüdyoda.
Teşekkür ederim sana. Keyifliydi. Şarkılarımı dinletme fırsatı da buldum. Bu da benim için önemli. Ee, bu şarkıyı çok seviyorum. Üner Demir söz müzik. Ama benim için yazılmış şarkılardan biri. O da iyi bir gözlemcidir. Yakın bir arkadaşımdır. Birbirimizin hayatında bir sürü şeye de şahit olduk. Ben yazmışım gibi yazdığı bir şarkı. O yüzden seviyorum bayağı.
Hı hı.
Öyle. Tatlı şarkı. Gerçek, gerçekçi hissettiriyor. İlk söylediğim zaman yine ağlatan şarkılardan böyle bir bağlantı kuruyorum acaba.
Karaköy.
Bu da çok gözlerimi dolduruyor söylerken.
Kedilere, ipliklere, aynalara, annemlere sen anlat neden böyle durgunum. Annenlere sen anlat neden gelmiyorum, gitmiyorum.
Evet, yayının son şarkısı da bu oldu. Umarım yeni projelerinde tekrar görüşürüz seninle bu stüdyoda.
Umarım.
Ee, iyi hafta sonları.
Herkese iyi hafta sonları.
Görüşmek üzere.